Şimdi nereden nereye geldik? Adamlar beş milyon beş yüz bin, altı milyon hayvan avlıyor ama avladığı her hayvan için bir tane avlayabilir. İki tane, üç tane, dört tane değil. Avladığı her hayvanın da değerince parayı ödüyor. Onun karşılığında çiftliklerde hayvan yetiştiriliyor. Keklik vurursa keklik, geyik vurursa geyik, tavşan vurursa tavşan, domuz vurursa domuz yetiştiriyorlar. Tekrar tabiata bırakıyorlar. Böylece doğadaki hayvan popülasyonu azalmıyor. Bizde ne oluyor? Kim yetiştiriyor? Kimse yetiştirmiyor. Vuran evine götürüyor. Hiç kimse haber vermiyor. Vuran evine götürüyor. Ben bir gün biriyle Sivas'a gidiyorum gece arabayla. Aa dur tavşan dedi adam. Ne olur dedim ya, boş ver tavşanı, yürü gidelim. Yok yok ben bunu avlayacağım. Düştü peşine. Bana diyor ki arabanın farını o tarafa çevir, bu tarafa çevir. Hı hı. Dedim ya bir tavşan için boş ver gidelim. Yazıktır zaten doğada hayvan kalmamış. Yani herkes avcılık yapıyor. Saatlerce tavşan bir tavşanın peşinde koştu. Yani kafayı yemiş insanlar. Halbuki parası falan olan adam ete ihtiyacı olan bir adam değil. Ama zihniyet, kafa bozulmuş. Tavşan için saatlerce koşuyor. Ne olacak?